Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Arkadaşlar en son ben bu karakterleri aldım. Karakterler çok güzel. Ben bu karakterleri böyle bir yer var. Stars diye. Buradan şöyle on K'lık veriyorsunuz. Şu elmasa benzeyen şey. Burada bir tane kart var. Bunları da yapıyorsunuz. Tıp şanssız şansa uy- uygulanır. Oy, güzel bir laf koymuşlar bak. Şansınız şansa uygulanır. Adamlar ahbap abi. Şimdi yandık. Evet arkadaşlar, burada adam ne diyor? Diyor ki ulan hayırsızlar. Siz bir şey bilmiyorsunuz. Bu oyuncuları nasıl kullanacağınız diyor. Böyle diyor ki bak yandaki yıldız düğmeye tıkla diyor. Yani buna diyor. Anladınız mı beni? Buradan diyor. Atamak için top seç diyor. Gidiyorsun böyle. Gittin mi? Bak gittin ha. Şimdi dur. Atma sen top. Lan bu top atıyor. Atma top, atma. Dur. Ben bu adamı nasıl durduracağım? Atma. Lan atma. Lan. Gidin lan. Lan durun, atmayın. Gel. Ana. Ya abi ne oluyor? Her şey karıştı, dur. Lan. Of ya. Dur. Onu bu ara ben anlatayım ya. Her şeyi ki karıştı. Ya dur, çıkart. Boşalt. Boşalt. Tak. Tak. Heh, gelin şimdi. Heh. Evet arkadaşlar. Bunlara top takmak için, bunlar bu arada top atamıyor. Şimdik bunlara gideceğiz. E, ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Dur lan. <laughs> Ben bilmiyorum bu arada. Dur. Adam açıklıyor, dur. Şimdik. Lan çık lan. Benim param yok ki. Ee, burada diyor. Duydunuz mu diyor bak. Şimdiki buradan diyor top seçiyorsunuz diyor. Bak döverim sizi lan. Vallahi çok yanlış yerlere gidik. Evet. Bu ne? Ben bir şey anlamadım lan. Ne diyor bu? Atamak için top seç diyor. Abi ben bunu yapmıştım ya, nasıl o? Lan top atma.
Lan top atıyor. Lan atmayın. Allah'ım yine başladık. Eh durun be. Lan. Lan. Heh. Şimdik. Abi ya bu nasıldı ya? He tam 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 tam. Anladım. Şimdi buna top bölümünde. Mesela lan. Buradan top seçiyoruz ve ona veriyoruz arkadaşlar. Böyle. Adamın artı yerine top yerine giriyoruz ve oradan top veriyoruz. Ondan sonra şuradan tak diyoruz. Burada tak yeşil bir şey var, ben takmayacağım. Buradan takıyorsunuz. Atadık alttaki yıldız butonunu tıkla diyor falan falan. Siz videoyu izleyin. Zaten anlayacağınız. Aha burada yıldız var la. Kullanacağım. Şimdi lan. Şimdi arkadaşlar. Sen de kullan. Sen de kullan. Heh bak şimdi. Şimdi ikisine tıklayınca hepsi atmaya başladı. Şimdi de yasakladım size. Hala atıyorsunuz. Oğlum. Vallahi oyun bahlıyor. Heh gel şimdi. Böyle üstüne tıklayınca da geri gidiyor. Ben bu arada parama bakın. Parama. Şu parama bakın. Parama parama. Bayağı biriktirdim. Şimdi zenginlik bolluk ee, vakti. Şimdi lan. Açıyoruz bunu. Gidelim. İkincisini de açalım. Oradan atalım. Var ya çok iyi olacak. Şimdi kırk bin bize dayanmaz. Al. Oğlum biz batacağız lan bu arada. Bas şunlara, bas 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 bas. Oğlum biraz buna da bas lan. Dur, yalnız kaldım. Heh. Şimdik gidelim pet açalım. Evet. Oğlum bunlar hala açılmadı mı lan? Ee? Ya sen de bir çık da. Dayı Uli. Heh. Tamam, ellilik. elli K'lık açıyorum hadi. Bana şans verin hadi. Açtım arkadaşlar. Hadi bismillah. Uy, sandalye çıktı lan. Oğlum ben niye sandalye attım? Sandalyeye vurulmaz ki oğlum ya. Sandalye ayağım kırılır. Ayağım ayağım. Ulan tarbaya su zarganlar. Neyse. Ben Roblox işareti atmak istiyorum. Aa, ulan. Eh be ya. Neyse. Şimdi <sighs> Yıldızlarımıza girelim. Al bakalım. Abi. Boşalt. Abi ben bunun niye topunu çıkartamıyorum? He. Aa. Şimdi sana dünyanın en güzel topunu vereceğim. Ha. Şimdi. Dur. Dur lan. Lan. He, ikisi de aynı vuruyor. Allah. Allah'ım. Ee, girelim sana. Sen sandalye at yavrum. Aynen. Ben sandalye atmak istemiyorum. Canım istemedi. Çok saçma. Şimdi ben bunları satacağım. Sat. Ya Ege'ye verirdim lan. Neyse boş ver. Ege de kendisi kasılsın bana ne. Eh tamam. Şimdi Ege'ye veririm diye düşündüm ama boş ver. Ege zırlasın. Ay ne kadar kötü bir insanım ya. Hayır ben vuracağım. Lan vurdu. Yes tamam. Çaldım adamın şeyini. Oh oh canıma da değsin. Lan dur lan. Lan ne oluyor? Allah Robux. Robux harcamak istemiyorum. Param yok ben. Çare gelmez fakirlerdenim. Neyse. Evet. Şimdi bunu o takıyor. Şimdi kendime hangi toptan taksam bunu takacağım. Hı. Şimdi bir tane karakterimiz vardı bizim. Açalım karakterimizi. Şunun topunu çıkartalım. Boşalt. Oğlum istemem. Ee, bunun topunu nasıl çıkartacağız? Ben az öncekini nasıl çıkarttım lan? Nasıl? Şöyle mi? He, tam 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 tam. Anladım, anladım. Anladım. Çok iyi anladım ya. Ya ben ne kadar adamım ya. La, böyle bir şey yok. Sen taşı takıyorsun. Heh. Seç. Heh, tamam. Lan bizimki nerede?
Lan! Lan bizim adam gitti la. He doğru la. Adamı takmadık, bir an korkudan altıma işedim. Neyse. Olur öyle ya, olur olur. Şimdi buradan dur lan, siz gidin lan. Bunu Sasuke kardeşinize bırakın. Sasuke. Ne oluyor lan? Uuu bu ne la? Uuu ayin yapıyoruz demek ya. Tüh. Kim yapıyor lan? Abicim ben topları geliştirmeyeceğim. Ben yeni toplar alacağım zaten. Yeni bölgeler açacağım. O yüzden hiç gerek yok. Uy ben nereye kadar gittim lan? Oğlum ben bayağı fazla gittim. Hadi lan buradan vuruyorum lan ana. Hadi lan ne oldu lan? Hadi la Allah gitmedi la. Abi. Ulan çare gelmez bu hayattan oldu.
Çare.
Hadi vur la. Hadi. Hadi. Lan. Hadi git lan. Aa, ana. Lan ta çok kalenin yanına gitmiştik. Şarj kaç lan? Ha iyi. Doğru la, ben şarja sokmuştum la zaten. Hadi la, hadi la, git la, hadi la, hadi la. Hadi. Aa, lan direkt vurdum. Ula. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Adam lan lan lan. Ulan vuracağım lan ulan. Vuracağım lan kaleye, gol atacağım. Lan koydum kafama, atacağım lan topu. Hadi lan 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 lan. Hayır. Hayır. Al lan. Hadi lan. Hadi lan. Anam. Biraz. doksan beş. Lan. Lan. Hadi. Ha, ha, yes. Hadi. Yes be. Sen vur. Sen de vur. Şimdi siz vuruyorsunuz mu? Sen vuruyor mu? He? Lan. He? Tamam vur sen. Atıyorsunuz değil mi? Bu adam niye atmıyor? Nasibe atmıyor. Nasibe. Versace. Atsana oğlum. Aa veriyor diyor. Aa bozuluyormuş. Ne oluyor ile? Heh, at şimdi. Bunlar niye atmıyor? Çıldıracağım.
Abi bu niye? Heh tamam, atıyorlar atıyorlar tamam. doksan beş vurduk. Hayır. Lan gol girmedi lan. Hayır hadi lan. Ha! Ana. Ulan çare gelmez bu hayattan olduk lan. Lan. Abi çok kötü attım yani. Eee. Aga be. Uy yüz vurdum, hadi la hadi la hadi la hadi la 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 la. Kardeşler siz biraz oradan vurun, ben buradan vuracağım. Ben biraz hain Erdoğan. Hadi lan, o bile girmedi. Lan o bile girmedi lan. Lan lan lan. Hayır. Hadi. Lan. Top yok. Lan. Ben bugünden sonra futbolu bırakıyorum dostlar. Hayır. Abi benim hisabeti çoğaltmam lazım, dur. Oh bayağı para kazandırıyorlar la bunlar. Oo sandalye atan bizim adam. Lan hiçbir bu yapamıyorlar. Lan şimdi güzel atıyorlar falan diyorum ama bunlar hiçbir şey yapamıyor. Şimdi ben ne yapacaktım? Aynen. Bu arada ben niye yürüyerek geldim? Bu arada videonun sonuna geliyoruz galiba. Heh bas bas. Buna da bas. Ana. La para bitti la. Neyse. Ulan ne ara bitti la? Oğlum çok güzel. Şey değil mi? Bu Speed Simulator'a döndü lan bura. Hoppa. Vur bakalım. Of be. Ay. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. on beş dakika çekebildiğimiz için bu kadar. Dur lan. Bir tane daha vurayım. Heh. Vur. Heh. Neyse görüşürüz. Bay bay. Dur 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 dur.